Evet başladı.
Ya kanka alt F dört. Alt F.
yirmi dakikanın <laughs> yirmi dakikanın sonunda başladı. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Fato ileyiz ve hiç yapmadığımız bir combo yapmaya karar verdik. O Billy aldı. Ben de Nurse aldım. Billy Nurse'ü hiç yapmadık bu zamana kadar. Bakalım nasıl olacak. Bence çok uyumsuz bir ikili seçtik ama olsun. Uyumsuz ikilide de kazanılabileceğini şimdi Fato ile göstereceğiz. Fato ile kazanması çok zor ama olsun. Değil mi Fato?
Ben yorum yap.
Nerede? Bana bana info ver Fato.
Adam burada. Burada Yunjin var. Yanındayım.
Yunjin'i vur Fato o zaman. Vur o zaman bir tane de.
Geldim.
Yetiş! Vurdum bir tane, sen de vur.
Dur aynı anda ama öyle değil. Ah tamam öldü.
Aferin, aferin.
Basıyorum.
Yolla onu, yolla, yolla.
Bastım. Nasıl space?
Tamam. Gel bu tarafa, gel bu tarafa şimdi. Sen iyi gelirsin.
Nereye geliyorum.
Sen iyi testere kullanıyorsun, ben biliyorum seni.
Ben ben main. Bak.
Evet bak, üf gelişe bak, kral kral.
Ama ne yapıyorsun? Aha o ses burada.
Vur vur, o bir tane adam var Fato, bir tane adam var Fato, bir de vur, Allah belanı versin, bu taşın arkasındaki de vuralım, gel. Gel şuna vur Fato. Aferin.
Aha vurdum. Kestim seni. <laughs> Aha bir şey yarar.
Tamam güzel. Ben kulübedekine giriyorum.
Geliyorum oraya hızlı.
Girdim. Buna da vurdum.
Testerem yandı. Soğudu. Bir şey oldu.
Soğudu mu?
Mavi.
Yandı mı? Ha ikisi farklı şeyler.
Geldim çık.
Çıktım, çekildim, vur. <laughs> Yetiştim Fato. Ben de vurdum.
Ben vurdum.
Tamam çok güzel. Burada bir tane bir şey, birileri bir şeyler var galiba.
Kanka ben şimdi gidiyorum. Oraya yapıyorlar o sen.
Bunu tamam tamam sen git, ben peşindeyim, geliyorum.
Yapmıyorlar. Aha yapıyor. Ace var. Vuramadım.
Geldim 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 Fato.
Vur.
Fato vur, çok şey oldu, şey bir şey.
Ah dur ama tam dur şey yap.
Ben geldim. Dolaştım bu tarafa.
Vurdum ona. Ay.
Ben bağırttım Fato, bağırttım bağırttım. Bağırdı bağırdı.
Ne yapıyorsun?
Bağırdı bağırdı için şey yapalım, kaçamadı kaçamadı oradan.
Tamamdır. Çok iyi. Bastım üstüne.
Tamam çok güzel bastın, iyi bastın. Ben bir tepedekine gideceğim. Sen şey yap, gez aşağıda.
Ben gelemem oraya ki.
<laughs>
Aha Leon.
Tamam gördüm onu, gördüm. Kovala Leon'u.
Ben kaybettim geri ama dur.
Hayır hayır, aurasını görüyoruz.
Heh. İçeri giriyor kanka.
Nasıl kaybettin? Giremez giremez.
Ah.
Foto vur bir tane, vur.
Vuramadım, kaçtı. Dur bloklama, çık çık.
Çekildim çekildim. Vur Foto.
Allah.
<laughs> Allah kahretsin seni. Şimdi vur şimdi vur şimdi vur.
L bir atalım o zaman, ne yapıyorum ya?
Tamam çok güzel çok güzel, harika, iyi vurdun orada. Arkada bir jeneratör patladı, oraya doğru. Aha burada burada bir bina, binadan çıktı, sana geliyor Foto, bağırttım.
Geldim. Olmadı.
Foto vur ona Foto.
Kanka testerem ısınmadı o yüzden.
Yunjinler kötü oyuncular Foto, vur onlara.
Ne yapıyorsun? Ben de benim yapma.
<laughs>
Geleyim yoksa palet. Kapattım.
Nerede?
Ne yapıyorsun?
Al vurdum bir tane, sana geliyor. Gelmiyor.
Dur kestim, önünü kestim. Dur oradan git.
Kes. Burada bende. Vurdum tamam çok iyi. Bu, yolla.
Oh.
Koş koş şimdi. Şimdi koş. Abi herkesin dead hook'u.
Kanka en uzağa.
Herkesin ilk hook'unu aldık yani. Bu nasıl olacak ki böyle?
Ortadakinin... Aha burada Mikele var. Mikele Zine var burada.
Kim o?
Zine var Fato.
Zine geliyorum.
Zine'yi öldür. Gel. Sana doğru bakıyor.
Vurdum.
Bak abi maksimum Zine işte. <laughs> Ben yollarım git.
Değil. Kanka ben şeke doğru.
Yukarıdaki jene bakacağım kanka ben.
Allah gidemedim.
Oh grepliyordum lan.
Bağırıyor.
Aa, burada niye pa pa Allah belasını versin böyle oyunun Fato. Burada niye palet?
Kanka teksin, yokum yok.
Burada palet var, ben ona sövüyorum. Geldi. Ah be.
O sen Yunji'yi buldum, öldüreceğim bunu.
Fato önümde bir tane Dwight var, maymun. Kaçıp duruyor. Sen yüzünü yakalayamadın mı?
Yakaladım, öldü, vurdum. Basacağım üstüne.
Tamam çok güzel. Ben de Dwight düşürdüm. Tamam.
Gönderdim.
Tamam şimdi birlikte, şimdi birlikte. Ben senin yanında üç blink atıyorum çünkü.
Kanka şeke gel o zaman. Orada hissettim. Gel bakayım.
Şeke mi? Hissettin mi? Tamam. Şek solda Fato. Şeki yanlış yerde hissettin galiba.
Dönemedi.
Aha!
Dönemedi. Aa ne yapıyorsunuz yine?
Orada feng şey bir şey. Zineye vur. Tamam çok güzel. Bas sen ona. Ben içerideki jeneratörü kickleyeceğim. Bak Mikele kaçıyor. Mikele kaçıyor. Bir tane daha zineler var. Zineler var önümüzde.
Kanka halledeceğim onları.
Vurdum buna. Hangisine gidiyoruz? Tamam onu devam et. Onu, ona devam et. Ona devam et. Ben yetişirim sana. No. Bağırttım ama Fato. Bak vurdum bir tane de. Yetiş.
İzliyor musun? Ay.
İzliyorum. <laughs> Önümde hala kaçıyor. Nereye gittin? Allah kahretsin. Sana geliyor, sana geliyor, sana geliyor, sana geliyor.
Spot ne oğlum, ilk defa gördüm. Palet buraya yanlışlıkla.
<laughs> Oğlum her yere palet koymuşlar oyunda. Allah kahretsin. Aha burada.
Oyun bitti. Oyun, oyun.
Abi yine koşuyor bu. Başlayacağım sprint burst'üne.
Kanka oyun bitti olsa.
Kanka oyun bitti. E, dünyanın en uyumsuz ikilisini aldık çünkü. Yani ne alaka ki? <laughs> Bildiği niye aldık?
Bilmiyorum kanka, bilmiyorum.
Fato yayın kaydı kapalı.
Yalan söylüyorsun.
<laughs> Yes, yalan söylüyor tamam.
Vurdum, çizdim bunu.
<laughs> Ben de burada bir de vurdum.
Kanka oyun bitti. Bir can kaldı bak.
Ne yapalım?
Tamam bunu öldürdü.
Trigen tutalım Fato.
Baskı baskı kanka beş yen var, nasıl tutuyoruz?
Kaç gen? <laughs>
beş yen. beş yen var, bir tane yapınca kaçıyorlar.
Evet çok fazla jeneratör sayısı ya. Bu ne ya?
Aha burada saklanıyor lan.
Sen orayı koru, ben bu tarafa bakıyorum.
Maksimum Leon'dur.
Kanka bu iki jeneratörü yapmıyorlar Fato.
Hangisi?
Şanslıyız.
Ya.
Benim benim diye senin olduğun site'deki üçü yapılıyor yani. Geldim.
Kanka bunu ne yapıyor?
Zine mi yapıyor? Geldim zineye.
Uzaktakiler ne oluyor?
Uzaktakileri yapmıyorlar. Vazgeçmişler ondan. Ama sen vazgeçmedin galiba.
Ama kanka of.
Tamam, okey okey, olur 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 öyle Fato olur.
Ne yaptım? Hızlıyım.
Aha. Burada biri var.
Aha kırdım, palet kırdım.
Ona ona bir şey yap ona. Testere tek atmıyor. Enayi.
Ah. O zaman gidi tendir attı, sakat ya.
Testere tek at. Ah. Ah vuramadım. Bağırttım ama Fato yine bağırttım.
Ama vuramadın ama ama. Oo.
Bağırttığım için vurabildin sen oğlum, manyak mısın? Al tamam ben bitirdim.
Bak ben çizdim onu.
Tamam çok güzel çok güzel.
Git ona bas.
Ben basıyorum. Sen git.
Fato uzaktaki jeneratörleri ya yapıyorlarsa ben oraya gitmeyi istemek.
O zaman sen ya, yapmıyorlar dedim bir kere dedin onu yani.
Yok yok.
Yapmıyorlar.
Şu an yapıyor. Şu an yapıyor. Burada Ace var. Mikela var.
Uçtum çizdim. Ah.
Mikela'ya vurdum. Mikela yarım can. Aura gösteriyorum sana.
Cine gel buraya. Kanka dojladı beni of. Dur.
O beni de dojladı.
Oğlum bu hız ne?
Fato. Helal Fato.
Öldürdüm. Bas ona.
Basacağım ben. Sen devam et. Git.
Aa bu saklanıyor burada. Ne yapıyor bu? Ziripko. Vurdum.
Nereye gitti? Göremiyorum.
Kanka kör.
Curve.
Olmadı kanka.
Curve. Surf.
Kanka uzaktakiler yapılıyorsa ne oldu şimdi? Ben gidiyorum.
Fato.
Korkuttum onu biraz. Önünü kestim.
Tamam. Grabledim ben bunu.
Tamam sen onu şey yap.
Yere fırlatacak şimdi herhalde kendi kendine. Evet. Bu, Fato bu maçı kazandık bu arada. Sana bir şey diyeyim mi? Kazanacağız.
Fark ettim.
Fato beş tane jeneratör yokmuş. Matematik öğretmenine sokabilir miyim?
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
<laughs>
O sen bitmiş mi? Bitmiş mi?
Allah kahretsin, sen mal gibi saydığın için ben beş tanesini koruyordum.
Oo. Aynen yalana bak.
Senin yüzünden hep. Fato. bir, iki, üç, dört. dört kişi var Fato. iki katiliz.
Kanka Leon'u öldürelim ne olur.
Geliyorum Leon'a.
Kanka benimki çarpıyor o.
Fato senin karakterinde bir bozukluk var gibi sanki. Sen çünkü taş kazıyorsun sabahtan beri yani ben görüyorum seni. Taş, odun her şey var envanterinde.
Nereye gitti kanka adam?
Burada.
Oo.
Adam ben bok gibi ışınlandım. Neden inatla testere vurmaya çalışıyorsun tek atmama rağmen? Bana onu anlatır mısın?
Bak ama waitledim adama bak vurdum.
Tamam çok iyi yaptın, harika.
Ama sen yoksun tamam.
Ama adam kapıya koşuyor. Orada kapı var bir tane.
Ama sen vur ben o da okey bırak durdurdum.
Ben kapıdakini grableyemedim. Bir şey oldu. Vur şuna Fatu, bir şey yap. Fatu bu da vur.
Vurdum. Kanka vur kaç. Gel.
<laughs> Bu, bu kapı açılmadı.
Aa, nasıl açtı? Ha geri gitti. Leon'u kapatıyorum önüne.
<laughs> Leon'u da kapattım. Geliyorum ben de.
Oğlum üç kapı var değil mi? Doğru.
Aha burada. Bir tane daha vurdum.
Burada yaralı var o sen.
Bunu yerde bırakacağım. Gönderirsem kaçar. Geliyorum Fatu.
Kanka sprint attı. Sprint attı.
Ay Fatu. Ne öbürüne bir şey oldu.
T-bag atıyor o sen. Tamam. T-bag atıyor.
Allah kahretsin Fatu.
Tamam.
T-Bag.
Rezil oldum.
Ada Fatu bir şey diyeceğim.
Rezil oldum.
Bir tane daha yaralı var. Nerede? Önündeki yaralı mı?
Geldim. Oğlum adam yok ki.
Buna niye geldin?
Adam kaçtı kanka.
Mikelo nerede? Kaç kill aldık biz? bir, iki, üç, dört.
Bir de bir kere kaçtı.
Allah kahretsin. Kaç tane aldık? Ne oldu kanka bu maç? Ne oldu? Ben Huntress oynuyorum diğer el.
Bir kere.
Ben Huntress oynamaya karar verdim. Kaç kill almışız? bir, iki, üç, dört. dört kill almışız. E, dört kill almıştık zaten. En son Leon'u öldürdük. Yine dört kill. Nasıl oluyor kanka bu? Ben dört...
Büyücülüm.
bir, iki, üç, dört. dört kill. Escape'leri sayacağım. Escape'ler de dört. dört kişi de öldürmüşüz demek ki. <laughs> Tamam. Arkadaşlar hadi ikinci maça geçiyoruz. Let's go. Nasıl ilk defa oynuyorsun Huntress'ı?
Bayağı hayatımda ilk defa balta atan kadın arkadaşımızla oynuyorum.
Ne, peki yani balta atıyor, bilmiyor olamazsın.
Sağ tıkla balta fırlatıyorum. Ama nasıl fırlatacağımı herhangi bir şekilde yani
Evet. <laughs> Bence yapabilirsin.
sorumlusu ben olmuyorum bu durumda ya. Onu anlatmaya çalıştım.
Hayır, sen oynamak istedin ya Huntress.
Ama hayır, öyle bir kanıt göster.
<laughs> Kanıt göster. O sırada kayıtta değildim ki, nasıl kanıt gösterebilirim?
Kanıt adamıyım. Gösteremezsin, o yüzden söylüyorum.
<laughs> Allah kahretsin. Tamam, bence bence başarabiliriz. Fato peki şu an senden bak mantıklı düşün, tamam mı? on saniye süren olacak.
Bir dakika önce izle.
Oha. <laughs> İzliyorum.
Ah lan.
Ee, ne yalan lan, neyi kaçırmış olabilirsin? <laughs>
Balta attım uzağa.
Ya ben niye Trapper oynuyorum kanka ya? Bana niye bunu aldırdı? Oğlum bayağı hızlı koşturuyor ama trap kurunca fark ettin mi? Fato?
Bir kuya vurdum. Bir dakika.
<laughs> Vurdum.
Düştü S.
Helal oğlum sana, helal oğlum.
Kanka Trapper beş nokta sıfır koşuyor.
Busun. Busun oğlum. beş nokta sıfır.
Hunter's Main demiştin.
Evet, Huntress ilk defa oynadığını söyledin ama olsun.
Peki sen niye haritanın öbür ucundasın? Trap açıyorsun, doğru.
Trap açıyorum.
Haklısın.
Şimdi bak ben sana şunu söylüyorum Fato. Delikanlı gibi.
Buyurun.
O, ne oluyor oğlum?
Evet.
Ne oluyor Fato? Ben daha trap koyuyorum kanka.
Ben de adama headshot atıyorum. Bekle, rahat ol.
Al hareket hızı.
Nasıl? Bana gelmedi öyle bir şey.
Ben trap'e basınca ben trap'e basınca bir trap'im kapandı.
Ah.
Allah kahretsin, bir daha kurdum. Fato sana soru soracağım.
Ah.
Dinle artık.
Sor artık.
<laughs> Şimdi bak on saniye düşünüyorsun ve kritik çok önemli bir karar vereceksin. Hazır mısın?
Hazırım.
Odaklandın mı? Karar vereceğin karara.
Odaklandım, evet.
Söylüyorum. Bu videonun başlığını on saniye düşünüp söylüyorsun. Bak ne söylersen şu an kayıttayım zaten koyacağım. Tamam mı?
Tamam.
on saniye sonra başladı. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç. Bunu düşürdüm. Düşündün mü iyice? iki, bir.
Hayır.
Evet söyle. Başlığı seç. Hadi. Başlığı seç.
Kanka. Bulamadım. Düşünemiyorum, öyle düşünemem ben. Vallahi bulamam. Bulamam öyle.
<laughs> Tamam, başlık bu. Bulamadım, öyle düşünemiyorum ben.
Nasıl şimdi olan falan belki.
Tamam. Okey. Böyle yapacağım başlığı. <laughs> Bunu sen istedin. Ben sana bir opsiyon sunmuştum. Opsiyonu değerlendirecektin. Geldim ya. Yeter, trap kuruyorum kanka.
Aha.
Adi bu adi köpeklik ki kanka bu. Böyle bir şeyde anlaşmadık. Vur ona. Burada olsa arka arkana dön.
Dur bekle orada şey aynen. Hop vurdum ama o yoksun.
Burada ha bu şey. Ama ama o.
Tamam, sıkıntı yok. Ben bir daha vururum o zaman. Vurdum.
Fato sen ne yap biliyor musun maçta?
Ne yapayım?
Sen muhafız rotasyonu oyna, ben şövalye.
Bir dakika, şöyle önce birini uzaktan vurayım.
Kanka Trapper çok sıkıcı. Ben niye bunu aldım kanka ya? Hiç eğlenmiyorum.
Sen kendin istedin. Lütfen alayım dedim. Ben de tamam dedim.
Adam trap'e bastı. Baltasını alt bastı. Aldım şunu. Geri zekalı adamı nasıl almış olabilirsin ya?
<laughs> Olmadı. Kanka çok aşağı gitti.
Ya nasıl bunu almış olabilirsin? Adam duruyor, trap'e basmış ya.
Bak hala şeyi değerlendirebiliriz. Kör arkadaşımla dıbıt. Allah kahretsin senin Fato. Vuramadım senin yüzünden adama.
Bak.
Şuna vur, balta at şunu, şuna şuna.
Ben vurdum. Dur adamı gönderdim.
Şuna da at.
Nerede göster?
Şunu at bak, önümde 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 jeneratörün orada yanında sağdan. Allah belanı versin ya.
Çok yere atıyorum. Dur çok yere çok yere.
<laughs> Vur şunu, benim içimden geçiyor baltalar. Vur. Kafama geldi kanka galiba.
Olmadı kanka. En...
Nereye <laughs> atıyorsun?
Kanka dur.
Duyuyorum baltayı.
Kanka ama bak spotu içine sokuyorsun ben atmayayım diye. Ne yapayım?
<laughs> Ben sokuyorum değil mi adamı?
Aa.
Sürükledim buraya, evet. Haklısın, sen de haklısın Fato. Al sana hareket hızı veriyorum, hazır mısın?
Kanka iki kişi yoksa.
Geldi.
Kanka bana gelmiyor gelmiyor.
Şimdi Fato. Şimdi kovala Fato, geldi.
Kanka yok. Sağda gözükmüyor.
Var.
Ha, var kanka özür dilerim.
Bak birazdan bir daha vereceğim. O zaman şey olacak. O zaman anlayacaksın geldiğini.
Aa Ahri.
Aha burada biri var.
Burada Ahri var.
Mal beni fark etmedi. Terradius hangimizden çıkıyor?
Tamam.
Ben onu şu an çok merak ettim. Fato bak içeri giriyordu bir tane.
İkimizden de çıkmıyor mu?
Allah. Bir tane uzaktan balta tutturduğunu görmedim çocuk senin.
Kanka tutturdum sen görmüyorsun. Uzak dedik ya bir orada.
Hareket hızı geliyor mu? Geliyor mu? Geliyor mu hareket?
Gelmedi gelmedi gelmedi.
Bak şimdi izle. Şimdi izle. Geliyor. Geldi.
Geldi. Vallahi geldi.
Evet bak vallahi geliyor. Kanka bu kadar işte.
Ama cooldown'u var herhalde onun.
Yani ömrünün sonuna kadar hızlı koşabileceğini mi hayal ediyordun?
Hayır. Hızlı koşturma aktifleştirmenin.
Ha hayır, yalan, öyle bir şey yok. Fato bak ben buradaki on tane jeneratörü koruyorum.
Ama hep üç kişi burada can yapıyor. Evet. Onları koru sen. Burada üç kişi aynı yere oturmuş.
Ama ama bak başın başından beri burayı oynuyoruz zaten. Bizim için önemli yer burası. Şuraya bir tane atayım.
Kanka
Kanka Trapper ya. Trapper diyorum. Geldi mi hız?
gelmedi. Hayır. Kanka gelmiyor.
Gelecek. Bak izle, bir şey birazdan gelecek. Hazır ol.
Vallahi herkese vuruyorum.
Herkese vur. Ben her yere trap atıyorum.
Bunu bir daha vurdum.
İnşallah bu traplerin ekmeğini yiyeceğiz. Aha burada biri var. Allah bir kişiyi buldum Fato.
Neredesin?
sekiz kişinin içinden birini. Trap'e basacak geri zekalı.
Kanka dur.
Bastı.
Dur fırlatıyorum. Enti.
Aynen. Fırlat kanka. Fırlat. Beni vur.
Tut.
Hız geliyor. Hazır ol. Geldi.
Gelmedi.
Yalan söylüyorsun ki sen.
Vallahi billahi gelmedi.
Vallahi billahi yalan söylüyorsun ki sen. Sana inanmıyorum yani.
Bir dakika şu an çok odaklandım. Dur. Dur.
Foto ben buradaki altı tane jen...
Kanka vuramam.
bir, iki, üç, dört, beş. Oyun sonuna kaç jeneratör kalıyor Foto?
Altı.
Ama olmaz ki öyle. Öyle anlaş.
Kanka çok saçma o.
Öyle anlaşmadık ki. beş tane kalsın söyle.
Beş lazım. Kanka sen artık trap koymasana ya. Yeter ya.
<laughs> Artık. Tamam sen git, ben odama asarım. Bir boka yaramak istiyorum bu oyunda. Kendi varlığımdan şüphe etmeye başladım çünkü.
Tuvalet kırıldım. Oo, hoş geldin.
Oh be. Nasıl yolladım?
Çok iyisin.
Fena. Bir daha Trapper alırsan bu modda beni var ya yatırıp... <clears throat> Öyle yapsınlar.
Yani çok ayıp. Ben bulamam bu videoda.
Yatırsınlar, uyutsunlar beni.
Bu sen misin lan?
<laughs>
Balta kaldır.
Salak. Burada trap'e basacağım Fato. Bastı.
Çok iyi.
Bak işe yarıyor, gördün mü? Ağlıyorsun bir saattir bir işe yaramıyor diyor ama yaradı.
Ay, on dakikanın sonunda yani çok güzel. Helal. Aa, sandık açıyor. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Aa, trap işe yarıyor.
Oo, trap abi trap. Özellikle o sandığı açacağını hesaplamıştım önceden ben.
Değil mi? Değil mi? Sandık aç.
Açsana trap'imi, açsana trap'imi aç.
Bana ya
<laughs> Dedi ya bir de ya. <laughs> Hız geldi Fato. Aynen.
olmadı.
Evet. O şekilde oluyor, evet.
Dur ben ama bunları yap hiç bakmadık ki şuradakilere.
Sen oradakilere şey yap bak.
O zaman bir balta atıp durdururum.
Sen o şeydekilere. Ben buradakine bakayım. Ben buraya nefes aldırmayacağım. Oğlum üç kill almışız lan Fato.
Aldırma kanka, ben de buraya aldırmayayım.
Fenayız.
Vallahi mı?
Vallahi. Adamlar beş kişi kaldı yani demek oluyor Fato.
Güzel abi.
Sen hesaplayamıyorsun. Az önce de hesaplayamadın, ben söyleyeyim.
Ve ben hesaplayamadım.
Bir daha triple alırsam beni gerçekten... <sighs> Aa, burada adam. İnsan buldum. Kovalıyorum. Trap'e bastıracağım.
Ya kanka baltalar yavaş gidiyor.
Trap'e basacak salak. Bastı enayi. Abi çok iyi ya. Harika bir katil. Bir saattir map'te boş boş geziyorum ama. Bak aldım.
Kanka dur şu önce bir.
Bunu da açtım.
Bu can bittiyse reportladım da neyse bakayım.
Hayır bitmedi bitmedi.
Ama bitiyor.
Patlayamazsın. Nasıl bitiyor? Fato! O kafama palet devirdi.
Oha ne oluyor oğlum?
Dövüyor beni burada, yardım et.
Buna vurdum.
Tamam ona geliyorum. Vazgeçtim bundan. Bak trap'e basacak. Trap'ime gidiyor. Trap'ime gidiyor.
Of ah.
Git. Gitmedi Fato.
Sıkıntı yok, benim de baltam var. Ah.
Ben de basa...
Lan ne yapıyorsun?
No. <laughs> Vurmadı lan.
Kör topal fight.
<laughs>
Kör arkadaşlar D B'de oynuyor.
Kör arkadaşlar D B'de oynuyor mu? Başlık bu mu şimdi?
Bu bu.
Az öncekinden vaz mı geçtik?
Vazgeçtim.
Tamam.
Aha! Sniper.
Vurdun mu?
Vurdum vallahi vurdum. on metre.
on metre.
on metre.
<laughs> Yakaladım.
Kanka yakala onu. Kıstır.
Zınk.
Çok iyi.
Tamam güzel.
Ama iki can kaldı. Nasıl oluyor bu ya? Herkes öldürmedik mi biz?
Yok. Hala dört, hala dört kişi var.
Hala can bitiyor. Normal oyundayız o zaman şu an. Sen zaten yoksun.
Evet şu an normal öndeyiz. <laughs>
Aha.
Hadi Fato tutturursun Fato. Fato. Hadi Fato. Yaparsın. Gerizekalı mısın sen?
Kanka dibine düşüyor. Allah aşkına dibine düşüyor.
Mal mısın <laughs> sen? Nasıl bir salaksın oğlum sen? Sen nasıl? Bana bak bana.
Kanka.
Bana bak. Adamı da gönderemedin. Mal. Nasıl <laughs> salaksın? Adamı nasıl bulamazsın?
Kanka yok. Oyun, ya bozuk bu oyun ya da sen trapleri kötü atmışsın o yüzden. Ben öyle hesaplamadım çünkü.
<laughs> Ben trapleri kötü attığım için mi vuramıyorum? Abi nerede bunlar? Abi biri burada.
Kanka gerçekten. Aha iki kişi kanka, birisi ölürse
Ben bunu buradan yolluyorum ya. Git buradan. Git lan. Pışt. Git.
Gönderdim birini öbür tarafa. Ee,
Şimdi kaç kişi kadar kapak çıkıyor? İki kişi.
şimdi şu en uzaktaki jeneratörü sallıyoruz, tamam mı?
Hook almıyorlar.
Bize en uzak olan.
Ben salmak istemiyorum ama yapmasınlar.
Hayır, o jeneratörü bırakıyoruz.
Aha buldum gel. O hepsi burada. Oo ne yapıyorsunuz beyler? Bırak onu, alma hook'tan.
Geldim, geldim. Geldim.
Aa.
Dayan, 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 dayan. Zınk. Tertemiz.
Tamam bu, burada ahri vardı bir tane.
<clears throat> Bunu da yolladım. Bu ne oğlum? Her yer palet ya. Ben kurban oynamak istiyorum artık galiba bu modda.
Güzel. Sen hiç oynamadın değil mi daha?
Hayır, hiç kurban oynamadım.
Çok eğlenceli, oynamamız lazım.
Yarın akşam biz sekiz kişi toplayalım da Discord'da kimse kimseye duymadan bir dışı oynayalım, dıbıt oynayalım.
Toplayalım toplayalım.
sekiz kişi hepimiz bir ağızdan konuşalım ama, tamam mı böyle? Hiç kimse birbirini duymasın.
Tamam hiç susmayalım.
Hiç susmayalım. Sen arkadaş şarkı söyle, sesin çok iyi diye.
Evet öyle yapacağım. Ne söyleyeyim?
Tamam.
Aha aha kapak çıktı.
Hatch.
İki tane daha var.
Tamam, arıyorum. Hız veriyorum foto. Geldin mi?
Ver ver. Hayır ya gelmiyor süre. Onun menzili mi var acaba?
Oğlum nasıl gelmiyor? Nasıl gelmiyor kanka? Veriyorum hızı. Kapattım bir tane foto.
Aha. Ahri bana gel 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 git git yapıyor.
Sonuncuyu kapat. Gel gel git gitme.
Evet iki tane yanında yap. Ah lan.
Nasıl ikisi aynı anda yapabilir? Kank.
Kapat onu, önünü kapat.
Kapattım önünü. Vedat atacak. Atmadı.
Ben de birazdan vuracaktım da atsa vuracaktım da atmadı.
<laughs> Atsa vuracak. Hatch nerede kank?
Yok yok hiç yok.
Bence büyük binanın içinde. Büyük bina içinde.
Duymuyorum sanki.
Duyuyor musun sanki?
Duymuyorum sanki.
Duymuyorsan niye infosunu veriyorsun? Ha buldum. Kapağı son kap.
Nerede adam mı?
Hayır, son kapağı buldum.
E adam nerede? Kanka bir kapıya ben bir kapıya sen bir kapıya trap koy.
Şimdi. Bir kapıyı <laughs> bir kapıya bir kapıya mantıklı yapıyorum. Burada. Foto gel.
Nasıl?
Bu foto, bunu bak görevi için söylüyorum.
Göster. Ping'de atıyorum.
Pink pink buradası pink. Bana bak, bana doğru fırlat. Bir tane daha şimdi oradan oradan at.
Dibinde mi?
Evet dibimde dibimde salla bana doğru. Hayır, ağaca çarptı, ağaca çarptı.
Kanka olmuyor valla.
Bir daha bir daha. Biraz daha ileri ve sağ. Biraz daha ileri ve sağ. Hala biraz daha ileri. Biraz bir tık daha ileri. Foto bir tık bir tık daha ileri. Foto. Foto biraz sol.
Lan nasıl?
Sağ azıcık sol sol sol.
Kanka çok şaşırdım dur.
Ağaca çarpmıyor. Bana doğru şu an tam bana doğru fırlat. Biraz sağ sağına sağına. Biraz daha sağına.
Olmuyor. Yok bozuk hayır kırık.
Biraz daha. Foto bir, bir daha aynı yere fırlat.
Baltam kalmadı ne olur.
Bir daha aynı yere.
Kanka yok o adam kaçıyor.
O, kanka, kanka hayır kaçmadı, hak etmedi, hak etmedi.
Hak et.
Vuracağız, sen ne yapacağız yapacağız.
Hayır hak o öyle değil öyle değil.
Hayır git git, görme adamı görme.
Kapı açık oğlum nasıl açık öldür.
Kanka ben hayır vuracağım. Ben git kanka sen yerine.
Kanka tamam dur bekle kanka.
Sen git, ben sana tarif edeceğim şimdi.
Tamam gittim yerime gidiyorum. Kanka dur bir saniye.
Git git yerine. Tamam. Şimdi bana doğru sık, bana doğru atman gerekiyor. Bana doğru.
Dur kanka ama ağaç var kanka dur şuraya geç.
Biraz kanka ben orada mıyım Fato? Ben orada mıyım?
Ağaç var önünde. Ağacın önüne geçmişsin.
Ağacın önüne <laughs> geçmişim. Aa! Helal oğlum Fato be. Helal be sana be.
Hunter's Main demiştim maç başlamadan.
Aferin. Aferin sana. on birinci baltada vurmayı başardın.
Çok iyiyim. Al tut bunu.
<laughs> Aferin sana. Aferin sana. <laughs> Of kanka, bir de Trapper oynamayın bu modda. Asla ve asla ve asla önermiyorum. Bok gibi karakter. Bu normal oyunda da bok gibi. Bu modda daha da bok gibi. Allah'tan Fato birazcık bir şeyler yaptı da maymunluk eğlendik. Eline sağlık Fato'cum. Sağ ol geldiğin için.
Ellerime sağlık.
<laughs> Ellerine sağlık. Geldiğin için teşekkür ederim. Arkadaşlar sizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Sıradaki videolarda artık tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.